Lütfen her zaman yan yana yürüdüğümüzü ve istediğin zaman elimi tutabileceğini unutma. Seni çok seviyorum. Mehmet. İstediğin zaman elimi tutabileceğini unutma.
Sana acayip haberlerim var.
Neredesin sen ya? Kaç gündür seni arıyorum. Kayboldun yine ortalıktan. Konuşmamız lazım.
Sonra konuşuruz. Önce anlatacaklarımı dinle.
Selim.
Çok büyük bir iş var Zeynep. Aklın alamayacağı kadar çok para kazanacağız.
Selim, ben artık yokum.
Sen beni duymuyorsun galiba. Sonunda yırtıyoruz diyorum.
Asıl sen beni duymuyorsun. Selim, ben ayrılmak istiyorum. Bitti artık. Ben daha fazla dayanamıyorum.
Sen ciddisin. Ben burada ikimiz için planlar yapıyorum. Sen kalkmış ayrılalım diyorsun.
İkimiz için mi? Sen sadece kendini düşünüyorsun. Bana ne istediğimi sormuyorsun bile. Selim, senin tek derdin para.
Saçmalama.
Beni kullanıyorsun, farkında değil misin?
Bak güzelim. Senin kafan karışmış. Yeni bir iş diyorum. Çok para kazanacağız. Bana yardım etmek zorundasın.
İşte tam da bundan bahsediyorum. Daha fazla konuşmanın bir anlamı yok. Gidiyorum ben.
Bitti yani, öyle mi?
Evet, bitti.
Bitti ha?
Bitti. Selim, saçmalama!
Madem bitti, senin için bir önemim yok. Artık ölsem de fark etmez.
Selim. Yapma lütfen.
Neden? Kalacak mısın ki benimle? Ha?
Selim!
Ben sensiz yaşamam Zeynep. Gördün. Batsak da beraberiz. Çıksak da. Bizim için başka bir yol yok. Anladın mı?
Çikolata. Selülitlerim bayram edecek ama umurumda değil. Çok güzel. Sen yemiyor musun?
İştahım yok.
Zeynep. Dünden beri hiç iyi görmüyorum seni. Neyin var?
Yok bir şey Deniz.
Mehmet'le mi kapıştınız?
Hayır.
E neyin var o zaman kuşum ya?
Keyifsizim bugünlerde. Nedenini ben de bilmiyorum. Ama merak etme, iyi olacağım.
Peki madem. Bu seferlik yedim. Ama gözüm üzerinde, haberin olsun.
Çiçekleri hazırlayalım mı?
Tamam. Ama çabuk olalım, ben erken çıkacağım bugün.
<laughs> Hayırdır? Birisi mi var yoksa?
Nerede? <laughs> Hadi gel.
Bitkilerle uğraşmak iyi geldi. Kendimi daha iyi hissediyorum.
Ya değil mi? Boşuna mı bu işle uğraşıyoruz? Bu da bitti. Ben çıkıyorum o zaman.
Tamam canım.
Tamam, sen de çok geç kalma.
Bu saksıyı bitireyim, ben de çıkacağım.
Tamam, hadi yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Bahti sen mi geldin? Kim var orada?